It's
No, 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 that's bullshit.
I'm seen it bro.
Three, three, three. Or four, five.
Three and A. All A.
I miss real.
Let me time, let me time, coming for you.
Two inside already. Goodbye, Yoru. You're low.
You're low, Sage low.
Ah.
E, take orb B.
I'm gonna be. Okay, never mind. I'm gonna A.
Giriyor mu lan?
Four, I mean.
One more side.
That is Marshall.
Bir düşman kaldı. Üç. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka nasıl ölüyor ki takım anlamıyorum. Megalodon T V kardeşim ne yapıyorsun ya? Megalodon.
Kanks.
Vermez kanks, manks ve de can. O Yoru şu an kanka B'de çay içiyor bak.
Son otuz saniye.
Nice shot. Good job.
Good job. Middle, middle, middle.
I will mid.
Hello.
Pushing door.
Ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Give me ace guys.
Maybe elbow.
Give me ace guys.
I'm gonna B.
Nice.
Echo Hunter. <laughs> Adam orada.
Orada.
Journey. Oh, okay, easy. Coming A, coming A. Man. Elbow, elbow, elbow.
Two inside, one main. One more.
One more.
One more side.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ulan ne mis attık be kardeşim amına koyayım.
N T.
Dash, dash and tube.
Smoke there.
Jet tube. Maybe city.
Double door out.
Still tube.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Oynuyorsun şu operatörü be.
Spike here bro.
I don't wanna kill him.
Yüzünüz düştü.
I'm just waiting for Jet, that's all.
İkinci belan oğlum bu. Neler yapıyorsun la?
Ya kafalar fena.
Makina seni.
Two middle, one double door.
One elbow A.
Spike ortada düştü.
Kardeşim şu Jet var ya tam bir baiter ya. Herkes oynuyor, Jet T-Base'de bekliyor. Operator behind you, operator.
Çekilin yolumdan.
Sıradaki gelsin.
He's just
Ya aynen kardeşim. Kardeşim uçar olmandılı ya.
Bir düşman kaldı.
Jet'e bak, bir tane atıyor kardeşim ya. Vallahi billahi.
Блять, ten H P and Reyna I main. You're at thirty H P.
Ya şu flashlar beni koparıyor ya.
maybe in.
Karşı karşı Jet, Maçen, Sky'da Ubeka abi.
He was tunnel with open.
Yok lan onlar mı?
Spike yerleştirildi.
Okay, let's together.
Nereden anladın?
Yeah, last time he was with up, maybe.
Aa harbiden lan Ubeka. Ubeka kardeşim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
City. <laughs> Nice one, take drop.
Lan
Aytozo, free win aldın yine.
kanka bu.
Well played, bro.
Kanka <laughs> bu tipe val atılmıyor oğlum la.
<laughs> Atma kanka o zaman, siktir et.
Can I have a drop, someone?
Saldım ya, double'ları
Jet?
No.
atıyorum baba amına. İtse.
You'll dash.
One tunnel.
Kardeşlerim adamlar demir etmiş, B'ye girmeyeceğiz diyor ya. City City behind you.
Sıradaki gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
İzini buldu. Av başladı.
B B B B B.
Kardeşim bir el B'ye gitmedik, adamlar B'ye girdi ya. Çıldırırsın. Kafayı da yersin şekli misali.
I can hold mid maybe.
It's already on A, I guess.
Only one.
Elbow.
Okay.
Ya dash atıyorum güzel kardeşim.
A main, A main.
Kardeşim helikopter. Nice oğlum.
A main, этот, B main, B main.
He's B man.
No reveal. He's operator, I think.
Ayakta kalan
Oh, oh, middle.
Elbow one anti. B something.
Two middle.
I can revive.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka nasıl gitmiyor sağ klik?
Bir düşman kaldı.
Bu sağ klik işlerini flit flet yapıyor ya. Ben direkt vuracağım aga. Bizi sağ klik çalışmıyor şekli misali.
Neler oluyor bu oyun Haydo. Ay amına koyayım ya.
Alırız bu oyunu, alırız alırız. Sensiz bir önemi yok artık. Kardeşimsiniz artık, gittiğim yere gelsinler. <laughs> Eyvallah. <laughs> So funny kanks.
Sıradaki gelsin.
Aslan için en iyi mapler sırasıyla Haven, Icebox. Ben sana sayayım mı? <clears throat> Ascent bir.
Double lot.
Bak bir Ascent. Ascent'ten sonra Icebox.
Spike yerleştirildi.
Ondan sonra Haven.
Kalan son oyuncu.
Elesta Mabela on kişi abone gelmiş. Sağ ol bro.
Uh-huh.
Teşekkürler. Yoru bizi yordu kanks. Manks chunks.
Taraf değiştiriliyor.
Close right. One more.
Dink, dink.
Bir düşman kaldı.
Sensiz bir önemi yok artık. Guys, go back maybe.
Go back, go back.
İş kafada bitiyor.
Tüp tüp.
One more.
One more side.
Spike A'da düştü.
Oğlum nereden çıksak bir tane yiyoruz ya.
<laughs> Koparıyorsun beni.
Aa, o bir tane vurduğuma şükrediyorum bu oyun kanka.
Yoru was on A.
Harbi diyorum bak.
Spike yerinde. Ne görecekler?
Karşı Reyna neymiş oğlum? Aslan bu çocukla pek yakın değil belli, takmıyor pek.
Oğlum nasıl bir maç bu ya?
Nasıl oğlum, çocukluk arkadaşım lan.
Harbi kanka en kötü oyunum bak.
Öz kardeşim gibi biri a**ına koyayım. Nasıl takmıyorum oğlum? Ne diyeyim adama a**ına koyayım? <laughs> Kanka bir vurdun diğer maç vurursun mu diyeyim, ne diyeyim yani? Kardeşim oğlum adam.
Rezil olduk kanks yayında. Rezil rüsvay olduk be.
<laughs> Ne olacak oğlum, manyak mısın?
Gece gece.
<laughs> Gece gece tedası yan oldu.
<laughs> Vallahi billahi.
Bir şey olmaz oğlum, bugün Fred'le beş üç vurdu kanka. İki daha vurursan Fred'e geçersin bunu. <laughs>
Close left.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Tertemiz.
Bu maç sanki bir tık koktu kanka ha. Sekai Mekai Bokukai oldu maç.
One middle, mid. He's one.
Play good side B.
I'm stunned.
I'm coming A.
One City.
Ee, Underdoor un behind door.
Come be, come be, come be.
Okay, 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 come.
Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki?
Okay. He's boosted on the wall.
Oh, how?
Bu ne kanka?
A'da birden fazla. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Biz one H P Reyna.
Kanka biri saçma vuruşlar yiyorum. Hayret edersin. Klasikle böyle uçarak enseler falan.
<laughs>
<laughs> Hayret edersin. Koparsın diyorum sana.
Aa, maç.
In team.
Ay ay. Bir kepaze olacağımız varmış yayında ya kanka senin.
Maç bizi zorla. Lan yok oğlum, ne olacak be kardeşim?
<laughs> Bu oyun sen bir kırk vuracaksın kanka galiba.
<laughs> Başka türlü olmayacak gibi ama.
<laughs> Skor da oğlum.
Sova go drone, Viper go Valley and we go B maybe. Ben ne dedim, siz ne yapıyorsunuz kardeşim, salak mısınız oğlum, bunlar ne yaşıyor beyler?
I cannot be.
A V P backs.
Back pillar.
A T P to C T.
I plant for window.
Okay, I go window.
I'm gonna save up for you.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sensiz bir önemi yok artık. Yoruldum kanka aynen. Saat kaçta kalktım biliyor musunuz beyler? Saat sabah sekizde kalktım. Normalde bugün off verdik. Ben Yalova'ya gidecektim. Babamın yanına mezara. Ama gidemedim. Çünkü trafik vardı ve yetişemedik vapura.
Dene kanka, revive'ım var ya.
Ondan saat bak kaçtan beri uyumadığım belli değil. kırk sekiz saattir uyumuyorum moruk.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne kanka a**ına koyayım. Oo, mermiye kafa attım. Toprakla ben nasıl gireceğim kanka? Gidip uyusam mı ne yapsam ya? Toprağa yalan <laughs> şimdi kardeşim. Allah'ıma internet gitti kardeşim. Görüşürüz. Helal lan. Kardeşim internetim gitti hesabı misali. If you win this I give you one hundred Valorant points.
Eyvallah. Hadi bakalım.
Ha, Türk müsün lan? <laughs> Makara yaptım kardeşim.
Aynen. <laughs> Yapma be.
<laughs> Şaka yapıyorum lan. Toprak sakin ol. <laughs> Toprak da gizliden yayını izliyor ya, beni koparıyor ya. Oğlum Toprak nickini yazsana bana şeyden. Sana şeyle modluk vereyim. Ah lan N T lan.
Yakındı.
That was, that was close, man.
Yakındı.
Nice
That was
No points.
try.
N T, man.
No points.
One was mid nest, I guess.
Düşman yerde.
One mid.
Okay.
Maybe a clear.
Düşman kaldı.
Come A.
Jet upping.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çocuk beni çekliyor oğlum. Çocuk beni çekliyor kardeş. Aslan ölüyor şimdi ve şimdi bir round aldılar. Kanka bunu yazınca eline geçiyor lan. Delikanlı gibi söylesene. Ne oluyor kanka bunu yazınca şimdi? Amaç kanka. Ne oluyor? Harbi merak ediyorum. Bir şey mi oluyor yani?
I will fake wall B.
Anlamadım ki.
A. Sorry.
Adamlarda delay yok mesela.
Droning.
Adamlar izliyorsun.
Whoa, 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 where are we gonna play?
Uh...
Let's go mid, maybe.
Gelip buraya yazıyor amına koyayım.
We can go B maybe.
Backside, operator.
Sage one H P.
Let's push B.
Uh, is your with operator.
Backside yorum.
He's upping.
Ya Jet'e baksana, koparıyor beni kanka ya.
I'm dead.
Um, nest.
Bu round'u alsınlar kanka. Arkama yaslandım. Bak koltuğu geri çektim, bu round'u alırlar diye.
Oh my god, bro.
Helal lan Born. Gaza geldi, gaza geldi bak.
Sky coming short. Wait, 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 wait.
Two elbow, two elbow.
Bir düşman kaldı.
Low, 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 half.
Ayakta kalan son oyuncu. İzini buldum.
Born yap şovunu oğlum.
G G guy.
G G kanka, eline sağlık.
He's no time, right?
No time.
No, no, no time.
G G.
G G.
G G.
Thanks again.
Saldıranlar kazandı.
See ya.
Yeah.
Kardeşim kusura bakma ya, seviyorum seni.
Lan yok oğlum, ne olacak kankam benim. Sikim maçını sikeyim.
Harbi beş vurduk ya, şakasız ne olacak.
Ben Liven'e luza bakmıyorum ki oğlum.
Eline sağlık kanka.
Senin de kardeşim.
Seviyorum seni. İyi yayınlar.
Sağ ol kardeşim, Allah'a emanet. Oğlum ben bunların Türk Türk olduğunu bilmiyordum. Orada dedim ya Beytir Meytir dedim ya C T.